Masallar. Bu dünyada sonu mutlu biten tek şey onlar.
Poyraz evladım. Sık dişini. Bak göreceksin senin hikayen mutlu bitecek.
Yok albayım. Benim hikayemde mutlu son falan yok. Kendini alıştırsan iyi edersin.
Öyle söyleme be evladım.
Nefes aldığım her an sanki daha büyük bir felakete sürükleniyormuşum gibi hissediyorum. Sence bu normal mi albayım?
Geçer. Bu da geçer evladım.
Yaşamak bir ağrı gibi girdi bedenime, çıkmıyor. Sana bir takım serzenişlerden bahsetmiyorum albayım. İnsan çekeceği acıya aşık olurmuş. Ben de diyorum nerede yanlış yaptım?
Poyraz evladım biliyor musun? Acılar mutluluğun sadakasıdır.
Yok albayım yok. Hep yüzümün gülmesine kandılar. Bu çocuğa bir şey olmaz dediler. Bu da geçer dediler. Bunu da atlatır, hiçbir şey olmaz dediler. Dediler. Herkes bildi Poyraz Karayel'i. Ama kimse tanımadı.
Müsaadenle ben kalkayım artık evladım.
Kalk. Kalk albayım. Kalk. Kalk. Gözyaşlarım üstüne sıçramasın. Maazallah üniforman kirlenir. Hakkında disiplin cezası vermesinler.